Şu anda büyük su dolu balonları patlatma challenge.
Evet. Evet.
Evet İpek. Yani abla Melis ne yapacak?
Ama ben patlat ama ben patlatamıyorum ki.
Bunları ablam patlatacak. O zaman bir tanesini sen, bir tanesini de abla patlatsın. Tamam.
Tamam olur.
Sen sen moru.
Ben moru mu baba? Tamam.
Hadi bakalım bisikletle patlatma challenge. Büyük. Gördüğünüz gibi. Bir dakika.
Babacık oradan gelecek gelecek. Allah turuncuyu patlatacağım baba ben.
Oo. Oo. Çok güzel oldu. İpek, sen de bisikletini al. Hadi gel.
Hadi gel İpek. Buraya gidelim biraz.
Al bisikletini.
Hoppa. Yapıyor muyum?
Hadi.
Hadi İpek sıra sende.
Sıra sende İpek. Aslında birçok balon doldurmuştuk ama hepsi patladı.
Denedik baba ya olmaz.
Getirirken patladı. Dur yardım edeyim sana. Şimdi arkadaşlar içi su dolu büyük balonu. Bir dakika İpek, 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 İpek.
İpek yavaş yavaş hadi git patlat. Ya mutluyum, korkuyorum.
Patlamıyor arkadaşlar. İpek'in su dolu balonu patlamıyor. İpek nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Evet baba nasıl patlamadı ya?
Melis aslında bu değdiği zaman patlardı.
Evet benimkisi de demir.
Arkadaşlar İpek patlatamıyor.
Benimkisi dikenliydi baba.
Bu balon nasıl bir balon İpek? İpek bu balon nasıl? Nasıl bir balon İpek? Bu patlamayan balon. Hem de içi su dolu balon. Şimdiye çoktan patlaması lazımdı arkadaşlar.
Ya ben patlatayım mı ya? Çok
E zaten patlatmaya çalışıyorsun ama olmuyor.
çok hızlı geçeyim.
Deminden beri olmuyor İpek, patlatmaya çalışıyorsun.
İpek bence tepeden geç. Tepeden böyle uuu.
Tepeden nasıl geçsin?
Ya böyle yukarı çıksın.
Dur bekle bakalım. Bir dakika dur. Başka bir yöntem bulalım.
Sonra ben yukarı çıkıyorum.
Tamam yukarıdan gel hadi.
Hadi hadi hadi.
Hızlıca gel ve patlat İpek.
Hadi bakalım.
Büyük su dolu balon. İçi su dolu büyük balon. İşte balon bizi orada bekliyor. Büyük bir heyecan var. Ve İpek, bekliyoruz seni.
Değil baba.
Gel. Aa.
Süper patlattın. İpek.
Baba.
İyi oldu. Tozlar gitti. Etrafı sulamış olduk. Çok güzel oldu İpek. Koluna bir şey mi oldu?
Böcek.
Sinek mi geldi? Bir şey olmaz. İpekçim zevkli miydi? Çok güzeldi değil mi?
Da.
Tamam, şimdi bu balon parçalarını da alalım, çöpe atalım, tamam mı çocuklar? Başka şu anda yok. İki tane vardı, ikisini de patlattık.
Bir tane vardı.
Görüşürüz.